Evet, tekrar merhaba. Bugün size edebiyatın en derin aynalarından biriyle Lev Tolstoy'un Aile Mutluluğu adlı kısa ama vurucu eseriyle sesleniyorum. Bu kitap bir aşkın evlilikle nasıl değiştiğini, zamanın ilişkiler üzerindeki sessiz ama derin etkisini anlatıyor. Aşkın başlangıcı artık her şey onunla ilgiliydi. Düşüncelerin, düşüncelerim, hayallerim ve hayatım. Tolstoy'un bu satırlarında bir genç kızın ilk aşkının coşkusu var. Her şeyin yeni, taze ve heyecanlı olduğu o dönem. Bu sizce aşk mı yoksa hayranlık mı? Ve bir düşünce sorusu gelsin. İlişkilerin başındaki bu yoğun duygular gerçek aşkı mı temsil eder sizce? İlişkinin başındaki yoğun duygular gerçek aşkı temsil eder mi sizce? Ne diyorsunuz? Yoksa idealize edilmiş bir illüzyon mudur? Başta konuşulanlar. Ve başka bir alıntı yapalım kitaptan. Bu sizi düşündürsün. Düşünce sorusu sordum ve bıraktım. İlişkilerin başındaki yoğun duygular gerçek aşkı mı temsil eder yoksa idealize edilmiş illüzyon mu? Bir tane soruyu bıraktım. Evlilikle gelen değişim. Onunla evleninceye kadar onu sevdiğimi sanmıştım. Oysa evlendikten sonra duygularım değişti. Daha az tutkulu ama daha derin, daha gerçek bir sevgiye dönüştü. Bu cümle evliliğin getirdiği evrimi anlatıyor. Aşk bir duygu fırtınası olmaktan çıkıp bir emek, bir sorumluluk, bir sabır haline geliyor. Öyle değil mi? Siz ne diyorsunuz? <clears throat> Tolstoy evliliğin aşkı öldürdüğünü değil, onu dönüştürdüğünü söyler. Ama bu dönüşüm herkesin hazır olduğu bir şey midir acaba? Herkes bu dönüşüme hazır mıdır? Bu cümlede o sessiz mesafeyi hissediyor musunuz siz de? Hı? Hazır mı? Herkes hazır mı evlilikte bu evrimin geçirilmesine? Ne diyorsunuz bu konuda?
Sessiz bir yalnızlık yanımda oturuyordu ama artık bana ait değildi. Kalbi uzaklardaydı. Bunu kaç kişi hissediyor evliliğinde? Yanımda oturuyordu ama artık bana ait değildi. Kalbi uzaklardaydı. Böyle hisseden kaç kişi var? Bu cümlede o sessiz mesafeyi hissediyor musunuz? Bazen yan yana olmak, birlikte olmak anlamına gelmez değil mi? Bu yalnızlık çoğu evlilikte görünmeyen bir misafir gibidir. Buradaki düşünce sorusu ne olabilir? İlişkilerde fiziksel yakınlıkla duygusal yakınlık arasında bir uçurum oluştuğunda ne yapmalı? Soru bu olmalı. Evet. İlişkilerde fiziksel yakınlıkla duygusal yakınlık arasında bir uçurum oluştuğunda ne yapmalı? Ve bir diğer alıntı kabullenmekle ilgili, durumu kabullenmekle ilgili de bir alıntı var. Mutluluk sonsuz bir coşku değil, sade, sessiz bir kabulleniştir. Çok önemli. Mutluluk sonsuz bir coşku değil, sade, sessiz bir kabulleniştir. Tolstoy'a göre gerçek mutluluk romantik hayallerde değil, hayatın gerçeğinde gizlidir. Ve bu gerçeklik her zaman kolay yutulan bir lokmada değildir ayrıca. Buradaki alıntı da çok önemliydi. Ve başka diğer bir önceki yayında kaybolan alıntılara geçecek olursam, yazık günah orada. Mutluluk geçmişe değil, geleceğe bağlıdır. Kitaptaki önemli alıntılar sizi düşündürsün. Birlikte geçen yıllar değil, birlikte hayal edilen yıllar belirler ilişkinin kalitesini diyor Tolstoy. Hala birlikte hayal kurabiliyor musunuz? Geleceğe yönelik hayaller kurabiliyor musunuz partnerinizle? Artık sevmiyordum onu ama onsuz da olamıyordum diyor kitabın bir yerinde. İlişkilerdeki duygusal bağımlılığı, aşk sandığımız yerlerde aslında korkularla beslendiğini gösteren etkileyici bir cümle. Artık sevmiyordum onu ama onsuz da olamıyordum.
Kaç kişi ilişkisinde bu noktada? Aşk bitmiş, sevgi bitmiş ama onsuz da olamıyor. Kim bu noktalarda? Bir başka vurucu cümlesi kitabın içinde geçiyor. Aşkı onunla mutlu olmak için değil, onunla her şeyi göze almak için istiyordum. Gerçek sevginin yalnızca mutlulukla değil, acı ve mücadeleyle de sınandığını anlatan derin bir ifade. Öyle değil mi? Ve bir başka çarpıcı cümlesi kitabın, birbirimizi sevdiğimizi sanıyorduk. Oysa sadece birbirimizin hayalini seviyorduk. İdealize edilen aşkın gerçek ilişkilerle çarpıştığında nasıl kırı-, kırılganlaştığını gösteren bir alıntı bu. Hı hı. Evet. Tolstoy'un Aile Mutluluğu adlı bu kısa ama çarpıcı romanı aşkın başlangıcındaki büyüyle yetinmeyip zamanla nasıl değiştiğini anlamaya çalışan herkes için bir aynalık yapıyor. Aşkın sadece güzel anlarda değil, hayal kırıklıklarıyla, yalnızlıkla ve yeniden tanıma çabasıyla da şekillendiğini görmek isteyenler için bu kitap güçlü bir içsel yolculuk sunuyor. Bazı sorular size. Sizce aşk evlilikte, daha doğrusu aşk evlilikle sönümlenir mi yoksa derinleşir mi? Aşk evlilikle söner mi yoksa derinleşir mi? İkinci soru. Birlikte ama yalnız olma halini hiç deneyimlediniz mi? Birlikte ama yalnız. Yani aynı evdesin, orada yaşıyorsun ama yalnızsın o ilişki içinde. Bunu deneyimledi mi? Böyle bir deneyimin oldu mu? Ve mutluluk sizce neye benziyor? Coşku mu yoksa sükunet mi? Neye benziyor? Bu kitap bin sekiz yüz elli dokuzda yazıldı. Hikayenin en önemli kaynağı bin sekiz yüz elli altıda Valeria Arseneva isimli zengin ve yetim bir kızla yaşadığı ve kendi kararıyla sona eren aşk ilişkisiydi.
Tolstoy yazıp bitirdikten sonra hikayeyi zayıf, değersiz ve anlamsız bularak yayınlamaktan vazgeçti. Ama arkadaşları ve yayıncısı tam tersini düşünüyordu. Onlara göre aile mutluluğu hayranlık uyandırıcı, yetenekle dolu ve çok anlamlıydı. Savaş ve Barış ve Anna Karenina gibi daha sonraki büyük romanlarının temalarını da haber veren bu hikayeyi Mehmet Özgül'ün Rusça aslından yaptığı çeviriden okuyacaksınız demiş. Bunu çok geçmişte aldığım için şu anda hangi o zaman iletişim yayınları basmış ama bu kitap çok eski, yani yirmi sene önce falan almıştım. Dolayısıyla şu anda aynı yayın yedi liraya almışım. yedi liraya kitap kalmadı biliyorsunuz. Böyle. Bugün de böyle arkadaşlar. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Kitapla ilgili veya ilişkilerle ilgili yorumlarınızı bu yayının altına bekliyorum. Evet, derinlikte karanlık yanlarımızı görerek, kabul ederek ışığı yükseltebilmenin erdemliliğini yaşamak, eril dişil olarak buna izinli gönüllü olabilmek, bazen pes etme derecesine geliyorsan sığlarda yüzmek. Hı? Durum bu. Kitap çok güzel, okumak istedim. Kendim de yalnız bu psikologların beş yüz altmış altı soruluk testi var. Evlenmeden önce bu yapılabilir öneri olarak. <laughs> beş yüz altmış altı soruyu cevaplamamak için vazgeçenler olabilir arkadaşlar. Tamam mı? Sizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize iyi bakın diyorum.